Sevgili dostlar, merhaba herkese tekrardan. Arkadaşlar, bu videodaki konumuz, daha önceden de bir video çekmiştik. Yine o konuyu birazcık daha örneklendirebileceğimiz ürünlerle tekrar anlatmak istiyoruz. Dalış kemeri kullanımı nasıl olmalı? Bu konuyu Mesut abiden dinleyelim.
Hem kullanım ve doğru kemer, yani hangi kemeri kullanmamız lazım?
Doğru malzeme seçimi. Öncelikle bu arkadaş benim <laughs> ilk dalışa başladığımda aldığım kemer, hatıra olarak saklıyorum.
Devam et sen buna.
Göstermek gerekirse ben bunu böyle takıyordum. Ya bunları da gerçekten alırken bilgilendirmediler. Yani hakikaten abi sen bunu taktın böyle, üzerine ağırlık bağlıyorsun. Dalıştasın, aşağı indin, nefesin tıkandı. Baktın bir sorun var. Açıyorsun. Bu.
Geçmiş olsun, gittin.
Böyle bir risk ile dalış yapıyordum.
Evet. Evet.
Aman yani bu tarz kemerler, bunlar hani scuba dalışında, tüplü dalışta kullanılabilir. Ama serbest dalışta sakın ama sakın.
Kumaş mı bu yani? Bu bildiğin şey gibi bir şey yani bu.
Ya ondan şey, yani şu toka kısmı bu abi çıkmıyor yani.
Toka kısmı, evet.
Bu buna geçti mi sizin bir anda fırlatıp atmanız gerekiyor bunu.
Çıkmıyor. Evet. Sıkışıyor. Uygulama olarak göstereceğiz zaten.
Bu tarz tokalar olmaz. Bu bir. İkincisi, kumaş olduğu için ağırlık bunun üzerinde sabit durmayacak. Ağırlık bunun üzerinde kayacak.
Kayıyor, evet.
Devam bir yere toplanıyor böyle. Hatta daha önce benim başıma <laughs> gelmişti ilk başladım.
Yan yan iniyordun aşağıya.
Şöyle takıyorsunuz, ağırlık bu tarafa toplanıyor, böyle yan yan inmeye başlıyorsunuz falan.
<laughs>
Yani hem konforsuz hem de şey, bunu böyle, evet.
Evet. Bunu tavsiye etmiyoruz arkadaşlar. Yani onu.
Silikon olacak.
Evet.
Silikon mu, kauçuk mu bu?
Kauçuk, silikon olabilir.
Ha, kauçuk. Böyle olması gerekiyor.
Yani esnek zaten gözüküyorsunuz. Şöyle esnek bir şey.
Evet. Ve ağırlıklar gezmiyor üstünde.
Bundaysa yani şu şekilde gösterdiğimiz ağırlıklar gezmiyor. Bak sabit şu anda duruyor. Bak istediğin kadar şey yap, hiç oynamaz bunlar.
Evet. Evet.
Kendin kaydırmadığın sürece hiçbir şekilde oynamaz.
Tamam. Şimdi şeyi gösterelim abi.
Ha, bu kemer noktasında kemer yani diyelim ki arasındaki farkı anlayabilmemiz için diyelim ki su alt dalış yaptık, aşağıda bir problem yaşıyoruz.
Toka kısmını.
Yani bir anda kemeri açıp çıkmamız lazım.
Evet.
Yani onu gösterelim.
Ağırlıktan kurtulmanız lazım.
Tabii vücut diyelim ki vücut size tepki veriyor. Bayılma, sığ su bayılması dediğimiz hadiseyi yaşayacaksınız. Zaten onlar vücut tepki verir yani onları kasılmalar olur mesela. Yutkunmalar olur. Onlar geldiği zaman anlayın ki yani o başladı yavaştan. Ne oldu, zor bir durumda kaldınız. Ağa takılabilirsiniz. Herhangi bir şeye takılabilirsiniz orada. Kemeri çıkartıp bir an önce çıkmanız gerekiyor. Onu da uygulamalı olarak gösteriyoruz arkadaşlar.
Evet abi.
Arkadaşlar uygulamalı olarak gösteriyorum. Şu şekilde Kemer bak şöyle gösterdiğim gibi şu kalça kısımların üstüne tamamen binecek. Hani diyafram burada, diyafram bu fazla yukarıda olmayacak. Fazla yukarıda olduğu zaman rahat nefeslenme yapamazsınız. Biraz aşağıda olacak şu şekilde. Ve şu olay elini attığınız zaman gelebilecek şekilde olacak. Normalde bunlar çok uzun oluyor. Şurada bir tane zaten var. Göstereceğiz size. Bak çok uzun. Görüyor musunuz kemeri? Sıfır bir kemer. Ama bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Kesebilirsiniz. Yani şöyle olacak. Diyelim ki bir problem yaşıyorsunuz. Yani aşağıda bir problem yaşıyorsunuz. Bir an önce çıkmanız lazım. Olay şu. Bak. Bak ben hiçbir şey yapmadım. Bu kadar. Görüyorsunuz. Tak, kendisi düşüyor.
Evet.
Tekrar göstereyim istersen.
Bu kolaylıkla kemer çıkabilmeli.
Kesinlikle yani o diğer kemerleri tavsiye etmiyoruz. Onlar da bu kayma olayı olmuyor. Yani siz orada problem yaşıyorsunuz, onu çıkartmaya çalışacaksınız. Zaten orada bitmişsiniz. Oksijen az. Bir an önce çıkmak istiyorsunuz ve onunla uğraşmaya zaten vaktiniz yok. Yani bu kurtulmak demek. Bak. Bak ben hiçbir şey yapmadım. Bu kadar. Bu kadar basit. Diğer yeni başlayan arkadaşlar da şöyle bir yanlış kemer, yani kemer uygulama olayı oluyor. Yani kemer takma olayı. Bu yeni çıkan kemerler yani uzun oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi kesmek lazım.
Kendi boyuna göre kesmesi gerekiyor.
Yani tabii kendi beline göre biraz kısaltması gerekiyor.
Kendi bel ölçüsüne göre. Kemeri kısaltması gerekiyor. Ama kısaltmazsa nasıl yapması gerekiyor?
Örnek vereyim. Yani diyelim kısaltmak istemiyor, kesmek istemiyor. Şu şekilde katlayarak arkadaşlar, bak şöyle ikiye katlayarak, tamam mı? Şunu ya üst kısma şöyle içeriye doğru. Yani şunu tuttuğunuz zaman gelecek şekilde. Şimdi ağırlık olmadığı için düşmüyor. Ama ağırlık olsa gene de hani ben tavsiye etmiyorum bunu. Ha, tavsiye der misin? Tavsiye etmiyorum. Kesmek en güzeli kesmek. Kendi ölçünüze göre, belinizin ölçüsüne göre. Ya da yine aynı şekilde bunu yine katlayarak şu şekilde, aynı şu şekilde alt kısma. Yani alt kısma şöyle takabilirsiniz. Şu şekilde. Yani elinizi attığınız zaman gene, ama uzun olduğu için gene bir risk var yani. Ben kesinlikle bir de şu hatayı çok yapıyor arkadaşlar. Yani bazı yeni başlayanlar bilmediği için, yani biz de bilmiyorduk. Bunu alıyor böyle doluyor buraya. Tamam, uzun ya bu. Hani yani aklı sıra daha rahat şey olacak. Şunu alıyor böyle çift oluyor bir de. Ne olacak şimdi aşağıda bir problem yaşadığın zaman, çıkman gerektiği zaman sen bunu buradan çıkarmaya uğraşana kadar zaten gittin yani. Bitti. Allah rahmet eylesin. Yani kesinlikle bunu tavsiye etmiyoruz arkadaşlar.
Evet. Yani zaten bu kemerlerin arkadaşlar yapısı bakın toka yukarı kalkacak şekilde üretilmiş ki hemen bundan kurtulma olayı, geri takılma olayı olmasın diye.
O Yani kalkma, evet. Olmasın, evet.
Evet. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekleriz. Yine aklınıza takılan başka bir soru olursa yorumlarda belirtin.
Evet.
Sonraki videolarda o konulara da değinmeye, çekmeye çalışırız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Dalın sağlıcakla diyoruz.
Dalın sağlıcakla arkadaşlar.